Herkese merhabalar. Yeni bir bilim ve teknoloji videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Çin. Biliyorsunuz geçen hafta çok ilginç bir haber tüm dünyada yankılandı. İddialara göre Çinliler uzun bir sürenin sonunda yapay güneş üretmeyi başardılar. Size en başından söyleyeyim, Çinlilerin yapay güneş yapmak gibi bir planı zaten yoktu. Bu haber de biraz abartılmış, biraz çarpıtılmış bir haber. Ortada bir yapay güneş yok. Çinlilerin de zaten yapay bir güneş yapmak gibi bir planı da yoktur. Konu bambaşka bir şeydi aslında. Fakat uluslararası basın kasıtlı ya da kasıtsız bir şekilde bu hikayeyi biraz çarpıttı. İşte ben de bugünkü videomda bu hikayenin aslından, aslarından bahsedeceğim. Yani Çinlilerin planı bir güneş mi yapmaktı yoksa amaçları füzyon reaktörünü çalıştırmak mıydı? Ki zaten amaç buydu. Bugünkü videomuzda hazır konusu açılmışken size füzyondan bahsetmek istiyorum. Füzyon reaktörlerinden bahsetmek istiyorum ki tıpkı Çinlilerin üzerinde çalıştığı gibi. Bu reaktörler nedir, nasıl çalışırlar? Bu reaktörlerin günümüzdeki klasik nükleer santrallerdeki fisyon reaktörlerine göre artıları ve eksileri nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. Füzyon reaktörleri gelecekte eğer çalışmayı başarırsa gezegenimize nasıl katkılar sağlayacak ondan da bahsetmek istiyorum. Tabii ki hazır konusu açılmışken de füzyonun da artılarından eksilerinden de bahsedeceğiz. Anlayacağınız bugünkü konu bayağı dolu bir konu. O yüzden hazırsanız başlıyoruz. Size az önce de söyledim, Çinlilerin planı bir yapay güneş yaratmak değildi. Fakat bu güneş meselesi nereden çıktı? Ben konuya bir açıklık getireyim isterseniz. beş Aralık iki bin yirmi tarihinde Çin'den bir açıklama geldi. Çinliler uzun zamandan beri tokamak adı verilen bir füzyon reaktörü türü üzerinde çalışıyorlardı Fransızlarla ortak bir şekilde. Ve son birkaç yıl içerisinde bu reaktörde bazı başarılı denemelerde bulunmuşlardı. Bu denemelerin en sonuncusu da beş Aralık tarihinde gerçekleştirildi ve beş Aralık tarihinde Çin'deki H L iki M reaktörü başarılı bir şekilde füzyon reaksiyonu başlattı ve çok kısa bir sürede olsa bu reaksiyonu sürdürmeyi başardı. Haber bundan ibaret. E peki bu güneş kısmı nereden geldi diyecek olursanız aslında bu birazcık da haber metni içerisindeki bir yanlış anlamadan kaynaklanıyor. Çünkü bu reaktör çalıştırıldığı sırada reaksiyonun başladığı anda kalpteki sıcaklık yüz elli milyon santigrat dereceye kadar ulaşmıştı ki bu güneşin çekirdeğindeki tahmin ettiğimiz sıcaklıktan on kat daha fazla. Biz güneşin çekirdek ısısının yaklaşık olarak on beş milyon santigrat derece olduğunu düşünüyoruz, tahmin ediyoruz. Bu reaktör yüz elli milyon santigrat derecelik bir sıcaklığa kısa bir sürede olsa ulaşmayı başardı. İşte bütün hikaye buradan geliyor. Şimdi neden böyle bir şey yapıldı? Neden bu kadar yüksek sıcaklıklara çıkıldı? E, güneşin kalbinden bile daha sıcak bir ortama çıktınız madem, bunu nasıl kontrol ettiniz? Nasıl orası patlamadı? Nasıl kıyamet kopmadı diye soracaksınız tahmin ediyorum. İşte bugünkü videoda hepsini detaylı bir şekilde size anlatacağım. Ama önce füzyonun ne olduğunu size anlatmam lazım. Füzyon çoğumuzun yakından tanıdığı fisyonun tam tersidir. Bir nükleer reaksiyondur ama füzyonun zıttı şeklinde çalışır. E şimdi böyle deyince size fisyonu da anlatmam gerekecek.
Füzyon dediğimiz şey parçalanmaktır, bölünmektir. Yaklaşık yetmiş beş yıldır biz fisyonu bir şekilde kontrol etmeyi başarıyoruz. Günümüzün nükleer santrallerinde her gün fisyon reaksiyonu gerçekleştiriliyor ve bu şu şekilde oluyor. Uranyum, plütonyum, toryum bunları duymuşsunuzdur. Radyoaktif elementler. Bu elementler çok kararsız, çok tehlikeli elementlerdir. Çünkü çevrelerine çok ciddi anlamda parçacık radyasyonu saçarlar. Çünkü uranyum, plütonyum gibi elementlerin atomları çok büyük atomlardır ve bu atomlar kendilerini bir arada tutmakta çok zorlanırlar. Siz bu tarz bir atomu alır, onu nötron bombardımana tutarsanız bu atom çok rahat bir şekilde parçalanıp daha küçük atomlar oluşturmaya başlar. Fakat bu sırada etrafa muazzam bir enerji saçılır. Eğer bu enerjiyi kontrol edemezseniz veyahut da kontrol etmek istemezseniz atom bombası dediğimiz şey ortaya çıkar. Nükleer patlama dediğimiz şey ortaya çıkar. Fakat bu reaksiyonu kontrol edebildiğinizde, ki biz bunu yaklaşık yetmiş beş yıldır kontrol edebiliyoruz, o zaman da karşımıza nükleer santral dediğimiz yapılar ortaya çıkar. Nükleer santraller her gün kontrollü fisyonlar gerçekleştirerek büyük miktarda enerjiyi açığa çıkartıyorlar. Bu enerji ısı olarak reaktörlerin kalplerindeki suyu ısıtmak, onu buharlaştırmak için kullanılır. Yüksek sıcaklıkta buharlaşan su türbinlere gönderilir ve dönen türbinler de elektrik enerjisini üretirler. Yani nükleer santraller elektriği bu şekilde üretirler. Günlük hayatımıza girdiğinden bu yana elektrik her zaman en büyük ihtiyacımız olmuştu ve elektrik ihtiyacımız gün geçtikçe katlanarak artıyor. Elektriği aydınlanma için kullanıyoruz, elektriği ulaşım için kullanıyoruz, ısınma için kullanıyoruz, teknolojiyi ilerletmek için kullanıyoruz, birbirimize iletişim kurmak için kullanıyoruz. Orada kullanıyoruz, burada kullanıyoruz ve bu yüzden de elektriğe olan ihtiyacımız her gün katlanarak artıyor. Günümüzdeki ihtiyacımız muazzam seviyelerde ve bu ihtiyacı karşılamak o kadar da kolay değil. Termik santraller kullanıyoruz fakat termik santraller hem çevreyi çok ciddi anlamda kirletiyorlar hem de ihtiyacımızı karşılamaktan uzaklar. Hidroelektrik santralleri diyebilirsiniz, barajlar, onlar da başlangıçta çok masum görünüyorlar fakat onların da neden olduğu çok ciddi başka problemler de var ve yine ihtiyacımızı karşılamaktan çok uzaklar. Yenilenebilir enerji kaynakları diyebilirsiniz, rüzgar, su, güneş vesaire diyebilirsiniz ama onların da stabilite problemleri var. Yani onlardan her zaman düzenli olarak enerji elde edemiyoruz ve onlar da ihtiyacımızı karşılamaktan son derece uzaklar. E geriye ne kalıyor? Geriye nükleer santraller kalıyor ama nükleer santrallerin bambaşka problemleri var. Nükleer santrallerde az önce anlattığım gibi fisyon reaksiyonu kullanılır ve bu reaksiyonu sağlayabilmeniz için sizin radyoaktif elementlere ihtiyacınız var. Plütonyum, uranyum, toryum vesaire gibi. Bu elementleri doğada bulmak son derece zordur. Hele hele saf halde bulmak imkansızdır. Radyoaktif elementleri bulmak ayrı bir derttir. Bu elementleri işleyip yakıt haline getirebilmek çok ciddi başka bir derttir. Üstelik bu yakıtı kullandıktan sonra geriye kalan artıklarla da başa çıkmak bambaşka bir derttir. Bir nükleer santralin her şeyi radyoaktif çöptür. Bunu da depolamak, biriktirmek, saklamak bambaşka problemdir. Yani günün sonunda nükleer enerji hem tehlikelidir hem de çok masraflıdır.
Tehlikelidir. Bakınız Çernobil, bakınız Fukushima. Siz bakmayın öyle işte yok onlar geçmişin teknolojisiydi işte bugünkü santraller daha sağlam falan filan diye. kırk sene sonra günümüzün modern santralleri patladığında da aynı şeyleri söyleyecekler. Bakmayın siz onlara, işte onlar iki binli yılların teknolojisiydi, biz bugün daha iyisini yapıyoruz vesaire gibi. Günün sonunda nükleer enerji her zaman tehlikelidir ve aynı zamanda çok da pahalıdır. Gerçekten de nükleer enerji diğerleriyle kıyaslandığında çok pahalı bir elektrik üretme biçimidir. Fakat kısa sürede bol miktarda üretildiği için birçok ülke mecburen nükleer santralleri kullanırlar. Ha, tabii ki bu santraller üzerinden birazcık da atom bombası için ana madde de üretebiliyorlar. Orası bambaşka bir hikaye. Yani ne nükleer santraller, ne fosil yakıtları, ne de yenilenebilir enerji kaynakları bizim bu günden güne artan enerji açlığımızı dindirmeye yetmiyor. Bizim daha alternatif düşünmeye ihtiyacımız var. Bizim çok daha fazla miktarda enerji üretmeye ihtiyacımız var. İşte bunu yapabilmek için de füzyona muhtacız. Şimdi fisyonu anlattık, sıra geldi füzyona. Füzyon nedir? Füzyon, fisyonun tam tersidir. Fisyonda siz atomları parçalayıp daha küçük atomlar oluştururken füzyonda küçük atomları kaynaştırıp daha büyük atomlar ortaya çıkartırsınız. Ve güneş gibi yıldızlar genellikle hidrojen elementini yüksek basınçta sıkıştırıp onları helyuma çevirirler. Hidrojeni helyuma dönüştürdüğünüz zaman hidrojen atomlarını birbirleriyle kaynaştırarak helyuma çevirdiğinizde bol miktarda enerji ve bir miktarda nötron ortaya çıkar. Ama ortaya çıkan enerji gerçekten de muazzamdır. Füzyon sonucu ortaya çıkan enerji fisyon sırasında ortaya çıkan enerjiden yüzlerce hatta binlerce kat daha fazladır. Biz füzyon teknolojisiyle bin dokuz yüz ellili yıllarda karşılaştık ve tahmin edeceğiniz gibi onu silah yapımında kullandık. Atom bombalarını bin dokuz yüz kırklı yılların sonunda yaptık ve maalesef kullandık. bin dokuz yüz ellili yıllara geldiğimizde ise termonükleer bombalarla tanıştık. Termonükleer bombalar füzyon prensibiyle çalışırlar. Atom bombaları fisyon prensibiyle çalışırlar. Termonükleer bombalar klasik atom bombalarından yüzlerce kat daha güçlüdür. Hatta binlerce kat daha güçlüdür. Size ben şöyle bir örnek vereyim. Standart bir termonükleer bombayı, yani hidrojen bombasını patlatabilmeniz için sizin tetik olarak atom bombası kullanmanız lazım. Yani aradaki güç farkını tahmin edin. Üstelik bunu yaparken öyle uranyumla, plütonyumla, toryumla falan uğraşmanız da gerek yok. Bunu yapmak için size ihtiyacınız olan şey hidrojen. Yani evrende en fazla bulunan element. Yapmanız gereken şey çok basit. Evrendeki en fazla bulunan hidrojeni alacaksınız. Onu bir şekilde çok yüksek süper basınç altında kaynaşmaya zorlayıp helyuma çevireceksiniz. Bunu yaparken de tıpkı güneşimizin ve diğer yıldızların yaptığı gibi de bol miktarda enerji ortaya çıkartacaksınız. Son derece basit. Ama tabii bazı ufak tefek problemler var. Çünkü hidrojeni helyuma çevirebilmek için sizin çok yüksek miktarlarda kütle çekime ihtiyacınız var ki dünya üzerindeki hiçbir teknoloji bu kütle çekimini yaratamaz, yanına bile yaklaşamaz. E peki nasıl oluyor da biz füzyonu başarabiliyoruz diye sorabilirsiniz. Biz burada birazcık hile yapıyoruz. Yani güneşin kullandığı gibi çok yüksek basınç kullanmak yerine Bambaşka bir şey kullanıyoruz. Isıyı. Eğer çok çok yüksek miktarlardaki ısı enerjisini belli bir noktaya hapsedip stabil bir şekilde tutmayı başarırsanız hidrojen atomlarını birbirleriyle kaynaştırmayı da başarırsınız. Reaktörlerde bunu yapmaya çalışıyordu ama orada birazcık daha farklı elementler kullanılıyor. Orada döteryum gibi, trityum gibi bazı daha küçük elementler kullanılıyor. Eğer siz bir plazma ortamı yaratmayı başarırsanız ya da çok yüksek bir sıcak alan ortaya çıkartmayı başarırsanız bir şekilde bu atomları, bu iyonları birbirleriyle birleşmeye ikna edebilirsiniz ve bunun sonucunda da ortaya çok ciddi miktarda enerji çıkartabilirsiniz. İşte bizim bugün yapmaya çalıştığımız şey bu. Çinlilerin, Fransızların, Almanların, İngilizlerin, Amerikalıların, Japonların yapmaya çalıştığı şey bu. Yıldızların milyarlarca yıldır sorunsuz bir şekilde yapabildikleri bu füzyonu bir ortamın içerisinde hapsetmeyi başarabilmek ve bir tokamağın veyahut da bir e, lazer küpünün içerisinde bu reaksiyonu başlatabilmek. İşte bunu yapabilmek için uzun yıllardan bu yana birçok ülke değişik çalışmalar yapıyorlar. İşte bu çalışmaların sonunda ortaya çıkan en e, gerçeğe yakın ürünlerden biri de tokamak. Peki tokamak nedir? Tokamak bir çeşit füzyon reaktörüdür. Günümüzde özellikle Fransa ve Çin tokamaklar sayesinde stabil füzyon reaksiyonları başlatabilmek ve devam ettirebilmek için çok ciddi anlamda mesai harcıyorlar. Peki tokamaklar bunu nasıl yapıyorlar? Tokamaklar en basit haliyle mıknatıslardan oluşan halkalar gibidirler. Bu halkaların ortaları boştur ve çevrelerinde de mıknatıslar vardır. Şimdi sizin füzyon başlatabilmek için çok yüksek bir sıcaklığa ulaşmanız lazım. Ama bu kadar yüksek bir sıcaklığı da dünya üzerindeki hiçbir e, metalle veyahut da kompozit malzemeyle stabil tutamazsınız. Bu yüzden de tokamak adı verilen bu devasa mıknatıs yapıları kullanmak zorundasınız. Tokamakların merkezlerinde çok yüksek sıcaklıkta plazma oluşturulur ve bu plazma tokamağı parçalamasın, yakmasın diye de çevresinde çok güçlü bir manyetik alan oluşturulur. Bu çok güçlü manyetik alanın ortasındaki alandaysa çok yüksek sıcaklıktaki plazma vardır ve bu plazmanın içerisinde de hidrojen vardır. Eğer siz bu plazmanın sıcaklığını stabil bir şekilde tutarsanız ve mıknatıslar sayesinde plazmanın etrafa dağılmasını da engellerseniz çok kısa bir sürede olsa füzyonu başlatabilirsiniz. İşte Çinlilerin beş Aralık'ta H L iki M tokamağında yaptıkları şey de buydu. Başarılı bir deney yaptılar ve kısa bir sürede olsa bu tokamağın içerisinde füzyonu stabil bir halde tutabildiler. Çok kısa bir süre tuttular ama yine de başardılar. Yani özetle kontrollü füzyonu yapmayı başardık ama bu ilk defa beş Aralık'ta olmadı. Çinliler daha önce de başarmıştı. Fransızlar da yaptılar. Başka birçok ülkede kendi füzyon reaktörlerinde bu tarz başarılı denemelerde bulundular. Füzyonu yapabiliyoruz şu anda. Yani füzyonu bir odaya hapsedebiliyoruz ve istediğimiz o reaksiyonu da başlatabiliyoruz. Ama bizim bambaşka problemlerimiz var. Şimdi konunun başına dönelim. Çinliler tokamağın içerisinde yüz elli milyon santigrat dereceye kadar çıkabildiler. Güneş dediğiniz ise on beş milyon santigrat derece. Ama Güneş bunu dört küsür milyar yıldır stabil bir şekilde yapabiliyor, düzenli bir şekilde.
İşte bizim yapamadığımız şey de bu. Nükleer füzyon reaksiyonunu bir türlü stabil tutamıyoruz. Ya reaksiyon bir noktada bilinmeyen bir sebepten ötürü kesintiye uğruyor veyahut da içerideki ısı aşırı derecede yükseldiği için paneller zarar görmeye başlıyor. Veyahut da kullanılan enerji miktarı yetmiyor. Birazdan oraya da geleceğim. Füzyon reaktörlerinin öyle çok ciddi bir sıkıntısı var. İşte bir taraftan Çinliler, bir taraftan da dünyanın diğer ülkeleri stabil bir füzyon reaksiyonu için uzun yıllardan beri çalışıyorlar ve bu konuda oldukça e, umutlu sonuçlar elde ettiklerine inanıyorlar. iki bin elli yılı civarında çok efektif füzyon reaktörlerinin kurulacağı konusunda Çinliler ve Fransızlar emin. Almanlar da çalışıyorlar ama onlar çok net tarihler vermiyorlar. Onlar bambaşka bir teknoloji kullanıyorlar. Birazdan bahsedeceğim ona. Yani günümüzde bu reaksiyonu bir şekilde başlatabiliyoruz ama devam ettiremiyoruz. Ama bu konuda çok iyi bir yoldayız ve başarılı olursak iki bin elli yılından sonra gerçekten de ticari füzyon reaktörlerini görmemiz mümkün. Şimdi reaksiyonu stabil halde tutamamamız birinci problem. İkinci problem ise artı enerji ortaya çıkartmak. Şimdi size biraz komik, biraz garip, biraz aptalca gelebilir ama şu doğrudur. Füzyon yapmak aslında o kadar da zor bir iş değildir. Yani Türkiye'deki bir üniversite ya da bir enerji şirketi de biraz yatırım yaparak bir füzyon reaktörü yapabilir. Yani içinde füzyon reaksiyonu gerçekleşen bir e, jeneratör, makine vesaire yapabilirler. Ama buradaki asıl problem şudur. Biz günümüzde kontrollü füzyonu oluşturabilmek için o füzyonun sonucunda ortaya çıkabilecek enerjiden daha fazlasını harcıyoruz. Yani eski ilk deneylerde genellikle siz yüz birim enerji kullanıyorsanız bunun karşılığında altmış yetmiş birim enerji alabiliyordunuz. Farazi rakamlarla konuşabiliyorum. İşte şu anda Fransızlar, Çinliler bunu birazcık daha aşmayı başardılar. Onlar artık yüz birim enerji kullanarak işte yüz üç birim, yüz beş birim, yüz on birim enerji elde edebiliyorlar. Ama bu rakam son derece yetersiz. Yani bir füzyon reaktörü çalıştırmak istiyorsanız şu anda üretebildiğiniz artı enerji miktarı gerçekten de ticari anlamda hiçbir şey ifade etmiyor. Fransızlar iki bin otuzlu yıllarda yaklaşık bin megawattlık artı güç üretebilen santraller, füzyon santralleri oluşturabileceklerini iddia ediyorlar ama bu da çok büyük bir rakam değil. Çünkü ortalama bir modern nükleer santral zaten iki bin üç bin megawattı üretebiliyor. Yani bu açıdan bakıldığında hiç efektif bir sonuç değil bu. Yani günün sonunda şu an için füzyon reaktörleri biz sıradan insanlar için hiçbir şey ifade etmiyor olabilir. Ama iki bin elli yılından sonra bu teknolojiye sahip olan ülkeler dünyanın enerji üretimine yön verecekler. iki bin elliden sonra en fazla petrol kaynağına ya da doğalgaz kaynağına sahip olmanız pek bir şey ifade etmeyecek. iki bin elli yılından sonra füzyon reaktörleri yapıp yapamıyor olmanız çok şey değiştirecek. Bütün bunlara ek olarak füzyon reaktörü yapmak için illahi Çinliler ya da Fransızlar gibi tokamak yapmanıza gerek yok. Bazı alternatif teknolojiler de var. Mesela Almanlar füzyon lazeri teknolojisini kullanıyorlar ya da laser füzyon teknolojisi. Onlarınki de çok ilginç bir teknoloji. Onlar bu tarz devasa tokamaklar kullanmak yerine lazeri kullanmayı tercih ediyorlar. Bunu yapabilmek için de onlara yaklaşık bir mercimek tanesi büyüklüğünde donmuş hidrojen lazım. Saf hidrojen lazım. Dediğim gibi hidrojen bulmak kolay.
Donmuş mercimek tanesi küçüklüğündeki bir hidrojeni belli bir noktaya koyuyorlar ve o hidrojene çok güçlü lazerlerle ateş ediyorlar. Almanlar bu lazer füzyon reaktörü konusunda çok başarılı deneyler yaptılar ama onların da çok ciddi stabilite sorunları var ve onlar da hala tükettikleri enerjinin üzerine fazla miktarda enerji üretemiyorlar. Ama çok umutlu haberler geliyor onlardan da. Bunun dışında başka değişik teknolojiler de var. Mesela General Fusion firmasının geliştirdiği bir piston füzyon teknolojisi var. Onlarınki de çok ilginç. Onlarda da bir küre, kürenin etrafında büyük pistonlar var. Kürenin ortasındaysa sıvı metal ve plazma hidrojen var. Öncelikli olarak çekirdeğe plazma olarak hidrojen püskürtülüyor yüksek sıcaklıkta ve tabii ki onun çevresinde sıvı metal var. Arkasından da pistonlar patlayarak ya da iterek sıvı metali plazmanın üzerine doğru ittirmeye başlıyorlar ve bir güneşin merkezindeki o basıncı bir şekilde simüle etmeye çalışıyorlar. Onların da ilginç umut vaat eden deneyleri var ama henüz onlar da ciddi bir şeylere ulaşabilmiş değiller. Yani herkes yumurtaları aynı sepete koymuyor. Başka teknolojiler üzerinde de çalışılıyor. Peki bol miktarda enerji üretebiliriz füzyonla ama bunun bir tehlikesi yok mu? Çünkü işte fisyon prensibiyle çalışan atom bombası atıyorum bir şehri yok edebiliyorsa, füzyon prensibiyle çalışan bir atom bombası küçük bir ülkeyi yok edebilir. E bu kadar tehlikeli ve güçlü bir silah potansiyeli olan reaksiyon nasıl oluyor da daha güvenli olabiliyor? Füzyon gerçekten de fisyondan daha güvenlidir. Öncelikli olarak füzyonu yapabilmek için radyoaktif element kullanmanıza gerek yok. Yani o çevreyi kirleten, çevreye ciddi anlamda radyasyon yayan ölümcül elementlere ihtiyacınız yok. Bildiğiniz hidrojeni kullanmak zorundasınız. Yani yakıtınız son derece ucuz, son derece güvenli bir yakıt. E ucuz, güvenli ama reaksiyon başladığında da üç yüz dört yüz megatonluk enerjiler ortaya çıkıyor. Onu nasıl zapt ediyorsunuz diye sorabilirsiniz. O konuda da içiniz rahat olsun. Mesela Çinlilerin kullandıkları tokamaklarda bir problem çıkarsa ki diyelim ki muhafazalar kırıldı veyahut da yandı ve plazma açığa çıktı, ne olacak? Hiçbir şey olmaz. Plazma açığa çıktığı zaman otomatik olarak stabilitesini kaybetmeye başlıyor ve plazma dalgası ortadan kalkıyor. Yani olacak en fazla tokamağın çevresindeki korumalar yanıyor, devreler patlıyor vesaire ama öyle Çernobil'de olduğu gibi, Fukushima'da olduğu gibi şehirleri boşaltmanıza hiçbir şekilde gerek kalmaz. Bir füzyon reaktörü patladığında ya da hasar gördüğünde çok lokal bir hasar verir ve çevreye radyasyon falan da yaymaz. Ama elbette şu stabilite ve verimlilik sorunlarını çözmeleri lazım. Çünkü durum şu anda çok komik. Bir füzyon reaktörünü çalıştırabilmeniz için neredeyse ona başka bir enerji santralinden hat bağlamanız gerekiyor. Ama eğer bu problem çözülürse birkaç yıl içerisinde bu teknolojiye sahip ülkeler dünyanın gerçek ve yenilmez süper güçleri haline gelecekler. Yani başkaları temiz, ucuz ve bol miktarda enerji üretirken biz hala nükleer santrallerden ya da hidroelektrik santrallerden gelen o pahalı elektriğe mahkum kalırsak gerçekten de medeniyet yarışında çok gerilere düşeriz. Kabaca toparlayacak olursam konu bundan ibaret. Kimse güneş falan yapmaya çalışmıyor. Ondan daha mantıklı şeyler peşinde Çinliler. Ve böyle giderlerse de yakın zamanda ya onlar başarılı olacak veyahut da dünyanın başka yerlerinden başka başarı haberleri duyacağız. Bunu merakla bekliyorum. Ki böyle bir olay gerçekleşirse de bununla ilgili bir video yapacağım. Hiç merak etmeyin. Beklemede kalın, takipte kalın.
Ama bugünlük bu kadar. Bu videoyu hazırlarken kullandığım dijital kaynakları her zaman olduğu gibi yine açıklamalar kısmına ekliyorum. Bana ulaşabileceğiniz sosyal medya adreslerini de oraya ekliyorum. Daha da fazla uzatmıyorum. Herkese mavi ekransız günler diliyorum. İyi günler.